Şimdi krem cappuccino, hem yatak dolabı hem elbise dolabı bu. Evet, burası elbise bölmemiz. Buralar katlamalık. Çekmecemiz teleskopik. Normal. Elbise borumuz. Yukarısı yine burçlar için falan kullanışlı. Yastık, kırlent, burç, frenle. Bu orta ayna bölmemiz yine elbiselik. İki kişiye rahat rahat yetecek elbise dolabımız. Çekmecemiz. Katlamalık bölmemiz, askılığımız. Ortaya freni tam buraya takıyoruz. Bu kapak bu tarafa geçmez. Bu tarafa kullanılacak. Burası da yataklık bölmemiz. Şöyle. Bu güçlendirme oluyor. Yani yatağa koyduğun zaman esneme yapmasın diye. Ve 110 santim normal tek kişilik, iki kişilik yataklar rahat rahat olur. Burası yine burçlar için yastıklar, kırlentler. Bir evin ihtiyacını görecek. Çok aşırı olmamak şartıyla 3.30, 3.35 yatak ve elbise dolabımız. Bu krem, bu cappuccino şeritleri bu şekilde atıyoruz. Bu müşterinin isteğine bağlı. Beyaz olabilir, bordo olabilir, krem olur. Yani birbirine uyum sağlayacak. Siyah beyaz olur. Her türlü çift renk yapılacak. Yani ideal, güzel sürgülü yatak dolabı, elbise dolabı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.